Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video daha çekmiştim. Bayram için hazırlık yapıyorum, yemek hazırlıkları. Sarma yaptım ve kızım da baklava yaptı. Onu göstermiştik belirli bir bölümünü. Tekrar börek yapacağım. Böreğe de ayrı çekim, çok uzun olmasın diye. Şimdi böreğimin çekimini göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir buçuk bardak süt, bir su bardağından az yağ, sıvı yağ koydum. Daha sonra dört tane yumurta kırdım. Birinin sarısını aldım. Bunları çırpıcımla bir güzel çırptım. Bir de bir fiske de tuz kattım içerisine. Değerli takipçilerim. Böyle çırpıcımla da karıştırdım. Diğer, daha önce de göstermiştim, Tokat'tan aldığım çökelik. İçine maydanoz doğradım. Bunu da arasına harç olarak koyacağım arkadaşlar. Bir paket yufkam var. Şöyle yapayım.
Şunları istersen şunu biraz geriye alalım anne.
Hı hı.
Yumurtayı en sona kullanacağın için şuraya bırak şimdi.
Tamam tamam. Şimdi ara ara.
Hı hı.
Bayağı fazlaymış. Ben bunu BİM'den aldım bu yufkayı. Hem ince. Sizin oradayken almıştım, çok kalındı. Burada da komşular çok ince olduğunu söylediler.
Evet. Gerçekten de ince.
Arkadaşlar evet. Şöyle yarısını. Ben tepsime de bir yanmaz kağıt serdim. Bunun üzerine yufkalarımı yerleştireceğim. Değerli arkadaşlarım, sizler nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, mutluyuz. Evde bir tam bir bayram havası. Neşe olunca, Mete olunca zaten hepimizin neşesi yerinde oluyor.
Neşeli oluyor herkes, evet.
Şu çırpıcıyı bırakayım.
Ha, oraya bırakalım. Şey, tepsini biraz daha şöyle alalım istersen anne. Ha, evet.
Bu arada kızım da konuk <laughs> seyirci.
<laughs> Şöyle.
Ben şimdi her kata hazırladığım şeyi, ne bileyim, hazırlı harcı karıştıracağım arkadaşlar.
Şunu ben oradan alayım, sen rahatça geç. Evet. Harca, harca.
Bunu bir fırça yardımıyla da süreceğim.
Hı hı.
Bu böreğim de aynı su böreğini andırıyor. Çok güzel oluyor.
Evet.
Şöyle fırçamla da her tarafına harcı karıştıracağım. Süreceğim arkadaşlar.
İşi hep geceye bıraktık. Mete bize gündüz bir iş yaparken bizden önce yapmaya koşuyor. Onun için o uyusun, rahat rahat çalışalım dedim kızıma. Mete'yi uyuttuktan sonra <laughs> böreğimizi, sarmamızı, baklavamızı yaptık. Rabbim sağlıkla yemek nasip etsin. Şimdi ikinci katını sereceğim.
Şöyle şunu bırakabiliriz.
Kızım, seyircilerime bir şey söylemek istiyor musun?
Tamam.
<laughs> Hep.
Annemin bu böreği çok güzel oluyor ve ben çok seviyorum.
Tabii. Evet.
Bayramlar dışında da yine e, istediğim zaman yapıyor sağ olsun. Su böreğinden farksız. Hı hı.
Yufkayı yarısına kadar böyle karıştıracak süreceğim.
Devam edeceksin. Evet.
Yarıya gelince şey yapıyorum. Harcını seriyorum. Çökelek ve maydanoz. Bu çökeleğimiz de bizim yağlı. Peynir gibi sünüyor arasında, tam yağlı.
Evet, tam yağlı.
Bir arkadaşım vardı, o da yırtaraktan koyuyor da ben böyle yapıyorum.
Ben de yırtıyorum anne.
Sen yırtıyor musun?
Yırtıyorum. <laughs> Hava almayacak diye düşünüyorum pişerken.
Yok.
Yırtıyorum. Yani en azından ikiye bölüyorum.
E, ikiye bölüyorum da daha hani Serpil Hanım vardı ya, paramparça.
O tamamen paramparça ediyor canım.
He, o da farklı bir börekmiş herhalde.
Hmm. İçine soda da döküyordu zannedersem, sade soda.
Aha. Yok ya, biz bunu yıllardır böyle yapıyoruz.
Hmm.
Su böreğini de babaannemle birlikte güzel yapıyorduk.
Çok zahmetli onunla uğraşma.
Artık zahmeti fazla. Hani şey olmasa siz gelmeden yapacaktım ama tokat işi içinin, işin içine girince
Yok, onun için yorma anne. Gerek yok. Bu böreğin çok lezzetli oluyor zaten.
yani böyle de her tarafına sürülmüş oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Yapanlar için de çok kolay. Yufka zaten marketlerde var.
Evet.
İçine giren süt, yağ ve yumurta.
E, çok iyi sünen bir çökelik olacak.
Yani onu bulamayanlar da peynir kırığını kullanabilirler.
Evet. Aha. Harç olarak. Evet.
Kaşar karıştırıp da.
Hı hı. Ben görevlerimi bitirdim. Çayımı <laughs> içiyorum.
<laughs> Olsun. Ben de içeceğim. İşimin son bölümündeyim. Sen bir yukarıki kattaki o pişen baklavanı bir kontrol et.
Kontrol mü edeyim oradan? Tamam.
Kızarmış mı zaten biliyorsun.
Hemen bakıyorum.
Sen ona yukarıdaki fırına bak gel ya.
Ben bu çökelini de bolca koyuyorum arkadaşlar içine. Hem lezzet veriyor. Durum nasıl yavrum?
Anne kendini kapatmış o.
Ha, zaten süresi dolmuştu. Kızarmış mı?
Bence biraz daha kızarması lazım.
O zaman bir on beş dakika daha.
Devam ettireceğim.
Hı hı, dakikasını on beş dakika daha artır. İki yufkam kaldı. Onu da üstüne sereceğim arkadaşlar. Bayramlarda hep eskisi gibi devam etsin istiyoruz. Adetlerimiz yerini bulsun. Çoluk çocuğumuz bayram yemekleri yesinler. Gelen eş dost ağırlansın. Hani bizim ta analarımızdan, atalarımızdan gelenek ve göreneklerimiz devam etmesini istiyorum arkadaşlar. Ben çocukları bile ayrı ilgiyle karşılıyorum ki seve seve gelsinler, bayram gezmeleri yapsınlar. Büyüklerini küçüklerini bilsinler. Bayramda bari olsun hatırlasınlar. Anne, baba, eş, dost. Biz rahmetli kayınvalideme ilk sabah giderdik. O su böreğini hazırlamış, sarmasını yapmış, ne bileyim tatlılarını yapmış, bizi beklerdi.
Arkadaşlar ben her zaman elimi sabunladıktan sonra bu işleri yapmaya başlıyorum. Defalarca da tekrar etmeme gerek var mı bilmiyorum. Hani elledi falan derseniz de benim elim falan çok temiz. Ben yemek yapmaya başlamadan önce o vazifemi yerine getiriyorum arkadaşlar. Şimdi bir de yumurta sarım vardı. Onu koyacağım üzerine.
Bir on beş dakika daha.
Tamam yavrum.
Süre artmalı.
Filenin yumurtası da çok güzel.
Evet, sapsarıymış.
Bir de büyük. Senin aldığın yumurtalar güzeldi.
Bizim oradakiler de ilk sarçtı.
He, ben de hep fileden alıyorum yumurtayı yani.
Hı hı. Buradaki BİM'de yok. Mesela bizim oradaki BİM'de olan yumurta.
He, sizinkiler çift sarıda çıkıyor.
Evet.
Evet. Metem severek yesin böreğini.
<laughs>
Anneanneciğim senin böreğin çok güzel oluyor. İşte sanki benim böreğim bitmiyor gibi hissediyor çocuk evde.
Evet.
Biraz da harç fazla geldi. Sütü biraz daha az koyabilirler yani.
Olabilir aynen. Yufka tam oldu tepsinin.
Herkes eline. Tamam.
Güzel.
Şimdi birkaç yerden de deleceğim ben bunu.
Hı hı.
Bazıları pişmeden kesiyorlar da ben piştikten sonra kesiyorum. Değerli arkadaşlarım, böreğimin yapım aşamasında gösterdim. Yine fırına süreceğim. Bunu iki yüz derecede otuz dakikada pişiriyorum.
Evet.
Yapmak isteyenlere de yapsınlar, yesinler. Çok lezzetli bir börek oluyor. Hepinize iyi seyirler dilerim. İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.